Tamam. Kusura bakmayın, Mustafa biraz uğraştırdı. Bu hanımefendi kim?
Annem.
Annen mi?
Lan annem ya, neyine şaşırıyorsun? Manyak mısın?
Annesi, annesi, annesi. Annesi, annesi, annesi.
Memnun oldum bacım. Sağ olun.
Bak onu beğenmedi bacım.
Beğenmedi aynen.
Ne güzel ya, anneli çocuklu bir gün.
Nasıl anneli çocuklu? Zeki'nin ablası ya hanımefendi.
Olur mu ya hanımefendi, bu Tombiş'in annesi.
Nasıl annesi?
Evet, Zeki benim dayım, dayım olur. Dayı, dayıcığım.
En sevdiğim yeğenim, vallahi öyle.
Nasıl, Nasıl dayısı ya?
En sevdiğim.
Nasıl
Gerçekten ya.
Evet gençler, siparişleri getirdim. Ee. Oo. Oo. Tarık hayırlı olsun yavrum, aile büyükleriyle de tanıştırmışsın.
E, Tarık ne alaka şimdi?
Aynen aynen.
Tarık şey olaraktan... E, Tarık.
Ee, İrem Hanım, İrem Hanım, İrem Hanım, İrem Hanım.
Bunlar nereden buldu beni burada ya?
İrem Derici'nin yeni sevgilisi kim?
İrem Hanım, yeni sevgili yaptığınız söyleniyor.
Nereden buldunuz siz burayı ya?
Vallahi ben de, de, de daire numarasını söylemedim.
Ya yapacağın işe Şükrü abi ya.
Sana be adam.
İrem, Deri, İrem Derici yeni sevgilisi mi var?
Yahu ne sevgilisi? Kendisi işte bu Zeki oğlumun ablası.
Aa! İrem Derici'nin kardeşi mi var?
Olur mu ya? Hanımefendi bu Tombik'in annesi.
Aa! Şok, şok, şok! İrem Derici'nin çocuğu ortaya çıktı.
Olur mu ya? İrem Derici bizim Tarık'ın sevgilisi. Aa!
Tarık kim lan?
Ha benim.
Yo, yo. Halan oldum, ablan oldum, pavyona düştüm, bunu doğurdum ama bu hayır.
Hayır. Araları bozuk da biraz.
İrem Derici'nin sır gibi sakladığı eşi ve çocuğu magazin kameralarımıza yakalandı.
İrem Hanım, ilişkiniz nasıl gidiyor? Bir dakika, bir dakika. Tarık, sana yazıklar olsun.
Cansu, aşkım.
Aşkım falan deme bana. Ben sana İrem Derici'nin konserine gidelim dedim. Düğününüze geleyim demedim.
Aa! Şok, şok, şok. İrem Derici'nin aşkı yasak aşk mı?
İrem Hanım, İrem Hanım evlendiniz mi?
Evlendim.
Tamam.
Koca istiyorum, gel beni al.
Hayır, hayır.
Al beni lan Allah'tan. Al beni lan. Al beni lan. Al beni. Al beni lan. Tamam, tamam. Al beni. Tamam, götür abi sen. Götür abi. Al. Tamam, tamam.
İyi misiniz İrem Hanım?
Al beni lan. Tamam, tamam, tamam. Alın şu kadını da artık Tarık. Ha, ee.
İrem Hanım, İrem Hanım, size de hiç yakıştıramadım.
Bana daha çok yakışırdı değil mi?
Tövbe. Şu anda size saldırmak istiyorum. Ama bir yandan da Fanınızım. Tut kendini. En azından bir saçını çekeceğim.
Aa dur oğlum, dur bir şey desene.
Durun! İlk defa iki kadın benim için kavga ediyor, hem de biri İrem Derici. Yapıştır! Dal, dal, dal,
Ne dal? Dur ya. Al.
Tuttum, tuttum.
Tamam dur.
Aa, saçınız çok yumuşak. Ne kullanıyorsunuz?
Gerçek bir fan işte, görüyor musun?
Vallahi fan.
Ya.
Çok güzel.
Aşkım bak. Ben bu dallamaların hiçbirini tanımıyorum. Hiçbir alakam yok. Hele bu, hele bununla hiç sevgili falan değilim. Seni biraz kandırmış gibi olduk ama benim konuyla hiçbir alakam yok.
Değil misiniz?
Değilim hayatım, değilim.
Ah, yalan söylediniz değil mi? Kız doğru söyle, sen Merzifonlusun.
Allah Allah.
Ablacığım, boya batlıyım ben. Şarkıcıyım, şarkıcı.
Şarkı.
Aa, aa, şarkıcıyım. Merzifon'la hiçbir alakam yok.
İkna olduk.
Gitmedim.
Vallahi ikna olduk. Tamam, ikna olduk. Tamam. Tamam, şarkıcı kendisi.
Sakin. Bana fark etmez.
Tamam, tamam. Başka geliyor.
Bana fark etmez.
Fark etmez.
Münir şurada bir musluk akıtıyormuş ki ona bak sen hadi ne olur.
Oh be, bir rahatladın.
Tarık, sen benim için İrem Derici'yi mi kaçırdın?
Hem de halıya sarıp kaçırdık.
Beni buna mı sardınız?
Ha biz ona söylemedik, hakkını helal et ya.
Pardon ya.
Vallahi buna sardık getirdik yani.
evet, buna sardık. Aşk için mi İrem? Ne yapalım? Aşk için.
Aşk için bugüne kadar bir halıya sarılmamıştım. O da oldu. Kızım bak, bu devirde böyle seveni bulamazsın artık. Hadi gel affet be. Hadi bir sarılın be. Şöyle ortada bir sarılın be.
Hadi be Cansu.
görelim artık be. Sarıl,
sarıl, sarıl, sarıl, sarıl.
Hadi affet be.
Aşkım, aşkım. Bir daha babana yumruk atmayacağım söz. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Bravo be. Bravo, bravo. Vallahi bravo. Bravo. Sağ olun.
Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim.
Hayır Kemal yapma.
Gına geldi artık.
Oğlum yeter.
Başlıyor şimdi mutfakta.